Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Farming Simulator gerçek hayata devam ediyoruz. Bu aylar sonra beklemiyordunuz değil mi? Şöyle kariyer, şöyle bir burada motor var, bir burada motor var, bir de burada, bir de burada. Tabii bunları şey de aldık. Dedim, babamın çiftliğiydi burası eskiden. Babamın kalan eşyaları bunlar. Şöyle gidelim. Hatta uyuyalım bir güzel. Para çok görüyorsunuz. Bir milyonumuz var. Bir milyon yeterli bence. Şöyle görüyorsunuz. Aa tavuk lan, tavuk çıkma lan. Tavuklarımız var. Burada da bir tane çok iyi bir Massey Ferguson'umuz var. Saat 7'ye kadar bir uyuyalım. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. En yakında canlı yayın açacağız. Şöyle isterseniz şu ya ne oluyor? Ferguson'u bilelim. Şimdi tarla biçmeye gidiyoruz. Öncelikle bakalım buradan bir çekek de bizim motor vardı burada. Daha biçmemiş ki. Değil tribinde bu. Kanka sen yap. Bırak tamam. Beni de bir köpek ya. Ha bir de böyle bir arabamız var. Böyle bir koyun alalım. Allah'ım. Yok zor zor ha. Yaş 0 yaş. Görüşürüz. Allah tamponu bırakacaktık az kala. Buralar full deniz zaten.
Şuradan gitsek. Aha, şuradan bir tane eşya alalım. Alamadık da daha doğrusu. Şöyle park edeyim ben şu aracı. Evet, buna geçelim böyle. Biz de tapmaya başlayalım. Ferguson'la gidelim isterseniz gezmeye. Şunu da şöyle bırakalım istersen. Şurada da bayağı traktörüm var da ben şunu şöyle bir çekeyim. Evet, bu hangisi? Tamam. Bu çok güçlü bir traktör ha. Bugün hayırlısıyla birkaç traktör de satmayı düşünüyorum. Şunu satacağım. Ama bunu mu satsam? Yoksa şuradakini mi satsam? Seçemiyorum yalnız. Bu daha güçlü ama. Satayım ben onlara. Ama nerede? Bizim John Deere bu ne? Ay yok. Yok, şunu çok seviyorum. 25 20 bu. Sattık arkadaşlar. Bizim bunu da şuraya sokayım ben. Bu az yakıyor ya bu Ferguson. Bunu şuraya çekip şunu koyak. Çok yakıyor ya. Dolu yağı. Bunu şöyle yüklemesi. Anamdan bunu da vurduk ya. Arabayı da buraya koymayı düşünüyordum da. Ferguson 25 20 kaçtı la bu? Her ne bakıyor. Ferguson çıkartalım.
Şunu götürüyorum. Motoru da şuradan götürebilsem. Şunu şuradan çakmayacağım. Video çekiyorum.